Merhaba, ne haber? İyi, iyi misin? İyi, iyi. Uzun süredir görüşmüyoruz. Neden? Ee, içerik fikri bulamıyorum. Minecraft'ta çekmek istemiyordum çünkü... Neyse biz videomuza geçelim. Evet, bu bölümümüzde slime magma küpü farmı yapacağız. İlk yapmamız gereken şey şöyle bir bu, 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 bu bayanın adı neydi ya? Yıkık piglinlerin yıkık burcu. <laughs> Şunu bu, bu ne lan? Yükselteceğim. Güzel gözüksün diye sadece. Böyle zincirleme ne? Zincirle zincirleyeceğim. Oh oh. Oh oh oh. Ee, ne kadar düzleştirmem lazım? Bir dakika. Kaç olsun? dokuz çarpı dokuz olsun mu? O, olsun. O dokuz mu? Bir dakika lan. dört, dört, sekiz, ortada dokuz. Tamam olsun. dokuz çarpı dokuz olsun. Sadece buraları iki blok geriye almam lazım ki Iron golemlerimiz kalsın orada. Bir dakika bak. Şöyle olacak. iki blokta bu iki bloğun olduğu yerde Iron Golem kalacak. Arada çit olacak. Bu yüzden bunu bir blok daha geri almam lazım. O, o dokuz artı altı on beş. on beş çarpı on beş yapacaktık. Bu altınları da buradan temizleyeyim mi? Ortada görüntü kirliliği yapıyor. Yani tabii ki de benden korkuyorlar. Beni onun için öldürmediler. Vay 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 vay. Tamam. Burayı hiç kırmanın bir anlamı yok. Döşeyeceğim. Döşemek benim işim değil. Bu kadar değil mi? Oldu değil mi? Yani umarım oldu. Şöyle üç blok koyacağız. Koymak benim işimdir. Tamam. Oldu değil mi? Oldu mu? Olmuş gibi. Crafting table yapayım ben. Orayı kovayla boşaltacağız. Çünkü kovayla boşaltmamız lazım yani. Aa! Geri gel. dört tane yer açmam lazım envanterimde. Al. Ha, iyi bir haberim var. Ee, bunları blok koyarak da yok edebiliriz. Tamam gel. Ay ya ya yapma ya, yapma lan, yapma lan. Üstüme işer misin? Teşekkür. Ya ya yapma lan, yapma lan, yeter. Sana bir daha ihtiyacım var. Ya kardeş, senin ahirette yerin var. Gel gel gel. Ah, sonunda bu alt katman da varmış. Alt katman da varmış. Ay ananın ya. Alt kat kat. Alt katman da varmış diyorum. Altımda da var deyip altımı kazan. Altında Aa, altımda lav var.
Ay anam ya. Lan nasıl onu tutturdum ben? Tam ortası neresi? Ortası hmm, galiba burası. Bir, iki, üç, öyle. Öyle olması lazım. Tamam. Bunun altından yol yapacağız. Yani umarım yapacağız. Ki ee, anlatmıyorum lan, anlatmıyorum. Yapacağım ben, yapacağım. Kime ne? Döp. Açıldı mı lan o? Ha tamam, artık açılmaz. Şöyle. Artık açılır. Bunun üstüne gelsin. Niye bunu ben iki blok indim lan? Bir blok yeterliydi. Evet, bir blok yeterliydi. Ne bak? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ee, pekala, buradaki işim bitti galiba. Değil mi? O ne? O ne? O ne? Ha şimdi burayı kapatmamız lazım ki kapatmış olalım. Bir set şey böyle şey yapacağız. Dur, şey yapma. Oo, şş, şş, gel. Şş, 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 şş. Diyorum ki bu dislike atacaklar değil mi kesin? Eh, yüzde yüz atacaklar. Ay hiç umurumda değil. Ee, um. Oh, hayır. Tamam. Bunu hızlı yapmak istiyorum çünkü e, çok önemli işim var. Önemli. Bayağı önemli. Oradasın diye cesaretin numarası yapıyorsun değil mi? E, bu Iron Golemlerin ve daha da önemlisi benim güvenliğim için. üç iki bir wow. Tamam. Anlaşılan makasla darbe koyacağız. Darbe koydum. Bir demir bloğu alayım. Tamam. Sen ona saldırmıyor musun? Şimdi saldıracağım. Barışçıl'dan kolaya değil normale alıyorum. Bu bana saldırıyor direkt. Ne için olabilir ki acaba? Ne için? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Hah! Omzunda durabilir miyim? Omzunda durmak istiyorum. La omzuna durayım. Vursana artık buna. Diğer golem A F K. Tamam, bu farm böyle çalışıyor. Ben buradan çıkmam lazım şimdi. Şuradan çıkayım. Çıkmayayım. Çıkmayayım. Ben içeri gireyim ya. Onun altından ortaya doğru gitmem lazım bir yerden. Nereden gideceğim? E ben nereden bileceğim nerede olduğumu? Azıcık sola kayacağız. Ortası orada diye biliyorum ben. Yıkık piglinler. İsterseniz burayı kendiniz dekor edebilirsiniz ama ben istemiyorum. Buraya da bir tane huni koyacağım ki ikisi de çalışsın. Yani iki sandığa da aktarım yapılsın. üç tane şimdiden var. Yo, sekiz tane var. Dur bakayım böyle çalışacak mı? Ben buraya bakayım. Çalışmıyor, çalışmıyor. Nasıl çalışsın lan? Tam zor olsun. Belki daha fazla spawn'a. Arkamı kapatacağım çünkü e, tüm yemiyor. Bakalım çalışıyor. Sesi açıp duymam lazım. Dur. Ah, aynen çalışıyor lan. Tamam, ben buraya bakayım. Bir tuvalete gideyim artık ben. Yani izninizle ben artık izninizle artık ben toplantıya gideyim.
Oo, bakıyorum dört tane magma kremim olmuş. <laughs> Bu nasıl giriş lan? Ee, ben böyle bırakıp gideyim. Bırakıp gitmek benim favori hareketim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Gidip ne yapacağım? Spor yapacağım. Hiçbir yere gitmiyorum çünkü video on dakika olmamış. Videonun geri kalan kısmında sizlere boş yapacağım. Boş nasıl yapılır göstereyim. Bu bölümümüzde bu bölüm. Evet, şimdi ne yapmıyor? İnanın boş yapamıyorum. İnanın boş yapamıyorum. Oysa ki çok iyi yapan YouTuber'lar var. Çaktırmıyorlar bile. Buraya bir sandık koyuyoruz. Buraya bir sandık. Ne mi farmı yapıyorum? İksir farmı yapıyorum. Ne mi iksir farmı? Ateş direnci iksir farmı. Niye mi yapıyorum? Boş yapıyorum. Ee, bunun altına bir tane e, iksir tezgahı koyuyoruz. Bunun altında bir yer kazıyoruz. Neden kazıyoruz? Ee, şimdi bunun altına bir tane sandık koyuyoruz. Huni'yi alıyoruz. Buna koyuyoruz. Bundan buna koyuyoruz. Koydum. Bundan da buna koyuyorum. Koydum. Koyan koyan işte. Buradan magma kremlerimi ve iksirlerimi, yani garip gel, gel, garip iksirlerimi alıyorum. Buradan yani garip iksirlerimi de aldım. Evet arkadaşlar. Sıçık. Ha, hı, tamam. Hayır. Hayır. Sakın bana Blaze tozunu unuttum deme. Ha, tam buradaymış. Tamam. Ay, şimdi de olmazsa yani ana neyse. Gitti. Buradan buraya geldi. Buradan buraya gelemedi. Bir Einstein'ın poposu diye bunun üstünden koy ama yani bu haklıysa ama cidden olursa artık bilmiyorum ne yapmam lazım. Yani olursa cidden çok garip bir durum yani. Bunlar ne kadar gerçekçi olabilir ki oyun? Çok gerçekçi lan. Tamam. Üstünden bunu koyuyorum. Hadi. Hayır, mümkün değil. Lütfen hayır. Hayır. Sakın hayır. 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 Şimdi bunu atacağım ve onun içinde mi olacak? Hayır oyun. Bu kadar gerçekçi olamazsın. Bir oyun bu kadar ger yani ne gerçekçi. Tamam, bunun altına da bunu koyacağım. Hayır, sakın sakın. Bunu açınca lütfen ateş direnci iksiri görmeyeyim. Hayır. Görüyorum. Ee, lütfen bunun altına onu koyunca oradan iksirler loop diye inmesin. Hepsi. Hop. Bakayım loop diye iniyor mu? Loop diye iniyor. Buraya gelen iksir direkt iniyor. Tamam lan. Şimdi buna bir sistem yapacağım. Şimdi burayı böyle dört blok ileriye doğru kazacağız. üç, dört. Neden dört? Çünkü bize e, meşale lazım. Ne alakası var? Çünkü meşalemiz lazım. Buraya da koydum. Bunu da üstünü kır. Tamam. Böyle getireceğim. Hop. Gördünüz mü?
Bir daha göremeyeceksiniz. Bunu kırayım buradan. Tamam. Artık bu sınırsız enerji olması lazım. Yani bu sönünce o yanacak, o sönünce bu yanacak, bu sönünce onu. Hop, açtım ama bir bok olmadı. Kır. Bundan koy. Bakın. Geliyor, geliyor, geliyor. Ve bir bok olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmıyor. Söylemiştim çalışmayacağını. Neyse, bay bay. İyi boş yaptım ha. Sağlam boş yaptım. Ama bana patladı. Lan niye hiç farm'a bakmadan farm yapıyorsun? Geri zekalı.